Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlere eba şifrenizi nasıl değiştirebilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle E B A'ya giriş yapıyoruz. E B A'ya giriş yaptıktan sonra ismimizin yazılı olduğu yere tıklıyoruz. Ve burada şifre değiştir sekmesi çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra şifre değiştirme ekranı açılıyor ve burada eski şifrenizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra yeni şifremizi buraya yazacağız. Yeni şifremiz ve yeni şifre tekrarı, yani buradaki ile buradaki aynı olmalı, yoksa şifre değişmez. Ve şifreyi değiştir diyoruz. Şifreniz başarıyla başarılı bir şekilde değiştirildi. Ve tamam diyoruz. Şifreyi değiştirdikten sonra bizi sistemden atıyor, bilgisayardan. Tekrardan yeni şifrenizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.